Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün biliyorsunuz Berat Kandili. Kandil için çok güzel bir kandil simidi tarifiyle geldim. Çok beğeneceğinizden eminim. Mutlaka eğer tarif arayışındaysanız hala yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve sizleri bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarifine başlıyorum. Öncelikle üç yemek kaşığı kadar susamları e, tavaya alıyorum. Hafifçe kavuruyorum. Kavrulmuş susam lezzeti daha bir güzel oluyor diye kavrulmuş susam kullanacağım. Dilerseniz e, dümdüz kavurmadan da beyaz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şart değil. Hafifçe karıştırarak bu şekilde bir dakika içerisinde hemen kavruluyor zaten. Susamları soğumaya aldım. Şimdi kura, e, kandil simidimizin hamurunu yapmaya başlayacağız. Bunun için şöyle yüz elli gram kadar margarin kullanacağım. İsteyen tereyağı kullanabilir. E, isteyen margarin kullansın arkadaşlar. Kaseme aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağından bir tık az e, normal oda ısısında su ilave ediyorum. Su koymak istemezseniz bir yemek kaşığı yoğurt veya yine aynı oranda süt ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de yumurta ekliyorum. Ben ekstra süt veya su, e, süt veya yoğurt kullanmayacaklar için e, suyla da yapılabileceğini göstermek için su kullandım. Şimdi bir yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. E, bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Gördüğünüz gibi bir tane de yumurta ekledim hamura. Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağım. Şöyle bir yemek kaşığı da sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi, elma sirkesi, herhangi bir sirke kullanabilirsiniz. Sirkeniz yoksa bir yemek kaşığı dolusu limon da sıkıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yumurtayı iyice çırpmaya çalışacağım ama içerisinde katı yağ olduğu için ee, biraz zor. Yumurtayı çırpıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Hemen çırpıcı içerisinden alıyorum ve ilk etapta üç su bardağı un kullanıyorum. üç su bardağı klasik iki yüz mililitrelik su bardağıyla üç su bardağı un koydum.
Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Çok şart değil ama kandil simidinde mahlepi çok seviyorum ben. Gerçekten e, böyle o kandil simidinin kokusunu, lezzetini veren şey bence mahlep arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar mahlep kullanacağım. Mahlep e, çok az gerek olduğu için şu elimde gördüğünüz minik kavanoz bana bir yıl kadar yetiyor arkadaşlar. Çok az alıp evinizde bulundurabilirsiniz. Ama evde yoksa şart değil, koymayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt bu şekilde hamurunuzu yoğurmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi kandil simidine veya böyle tuzlu kurabiyelerde mahlep çok güzel bir lezzet veriyor. Ee, aromasını sevenler kullanabilirler. Şimdi hamurumu toparlayacağım. Un e, belki gerek olabilir. O yüzden temkinli koydum. Şimdi her zaman e, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne e, göre bile un alma miktarı değişir arkadaşlar her hamurun. O yüzden her zaman temkinli koyun. Bir tarifte dört su bardağı yazıyorsa siz üç koyun. E, mesela üç yazıyorsa iki buçuk koyun. E, çünkü herkesin ununun kalitesi, yumurtasının büyüklüğü, küçüklüğü değişiyor. Şimdi bakın yarım su bardağı un daha koyacağım. Çünkü biraz e, fazla ele yapışıyor. Aslında kurabiyenin hamurunun, e, kurabiye hamurlarının, bu tür e, hamur işinin e, oldukça e, cıvık bir hamur olması gerekiyor. Ama fazla cıvıktı. Birazcık daha ekledikten sonra hamurumu toparladım. Ve şimdi üzerine batıracağım sosu için bir yemek kaşığı kadar pekmez ekledim. Çok az, çeyrek çay bardağı suyla şöyle biraz inceltiyorum. Kandil simidimizi içerisine batırınca çok fazla pekmezli olmasın diye suyla inceltiyoruz. Evet, çeyrek çay bardağı su kullandım arkadaşlar. Bu kıvam gayet iyi. Bakın, çok güzel bir kıvama geldi. Şimdi bunu da kenara alıyorum. Susamlarım da hazır, tabağın içerisinde soğudular bakın. Şimdi simitlerimizi yapıp önce pekmeze sonra susama batırıp şöyle hamurun kıvamını daha yakından görün istedim. Küçük parçalar halinde koparalım. Elimizle uzun şeritler haline getirelim.
Daha sonra uçlarını birbirinin üstüne koyarak birleştirelim. Ve kandil simidimiz hazır arkadaşlar bu şekilde. Önce pekmezli suya batırıyoruz. Daha sonra susama batırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum arkadaşlar. Yağlı kağıdınız yoksa tepsinizin tabanını yağlayabilirsiniz. Bunu her zaman belirtiyorum. Evet, bu şekilde hepsini tek tek yapacağım. Bu verdiğim ölçülerden bir fırın tepsisi kandil simidi çıkıyor arkadaşlar. Ee, ölçüleri iki kat artırırsanız, evet, bezenin boyutunu da size göstermek istedim şöyle elimin içinde. Yine aynı şekilde yuvarlıyoruz. Ee, evet, bir tepsi e, çıkıyor arkadaşlar bu malzemeden. Biraz daha artırmak için iki katı kullanabilirsiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Benim tariflerim genelde ortalama dört veya beş kişilik aileler için ideal bir fırın tepsisi. Her zaman kurabiyeleri bir fırın tepsisi ölçüsünde yapmaya özen gösteriyorum. Şimdi hepsini bu şekilde yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi yirmi beş otuz taneye kadar çıkabiliyor. Şu iki tanesi sığmadı. Şöyle kenarlara sıkıştırdım. Onun için tekrar ayrı tepsi dizmeyi gerek görmedim. Şimdi yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Altı üst ayarda yirmi yirmi beş dakika kadar pişiyor. Üzeri ve altı güzelce kızarmışsa simitlerimizin, bakın evet, çok güzel oldu. Mis gibi mahlep kokuyor. Keşke kokusunu alabilseniz. Gerçekten çok lezzetli oldular. Soğuduktan sonra şöyle tabağa alıyorum. Hemen şöyle bir tanesini size bölerek de göstereceğim. Kıyır kıyır ağızda dağılan mis gibi mahlep kokulu kandil simiti yaptık arkadaşlar. Ee, bu en hafif, en lezzetli kandil simiti tariflerinden birisidir. Ee, ilerleyen günlerde daha farklı kandil simidi tariflerini de vereceğim. Ee, beni izlemeye <laughs> devam edin diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.